Merhaba arkadaşlar. Öğrenci fotoğraflarının okul numarası ismiyle bir dosyaya nasıl kaydedebiliriz? Onun hakkında size bilgi vereceğim. Tabii ki öncelikle bize gerekli olan şey de bir öğrenci numarası ve hangi sınıfa ait olduğu bir liste. Bu listeyi de biz daha önce TC kimlik numaralı öğrenci listesi şeklinde internetten, e-okuldan şu programla gösterip indirmiştim. İndirmiştik, programda vardı. Daha önce bunun videosunu çekmiştik. Bu programı kullanarak sınıf listesini oluşturmuştum. Daha sonra TC sayfasında kopyala dediğim, en sonunda da geldiğim sayfa şuraya gelmiş oldum. Şimdi bu sayfada bizden istenilen var. İstenilenleri yapacağız ve fotoğrafları bir dosyaya okul numarası ismiyle kaydetmiş olacağız. Şimdi yapacak işlemde sayfa 1'deki sınıf listesini güncelle dedik. Güncelledik. 9. sınıf fotoğraflı sınıf listesini indir ve aç. Şimdi tabii 9, 10, 11, 12 hepsini yapacağız, yani yapabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Şimdi ben 9. sınıf fotoğraf listesini indirdim ve açtım. İlk resmi kopyala, üste yapıştır. Yapıştırdığın dosyayı 250 x 250 şeklinde büyüt diyor. Şimdi ilk fotoğraf aynen sayfayı açtım. İlk resmi kopyalayıp yapıştırdım. Daha sonra resmi büyütmek için şuradaki resim biçimlendir özelliğinden faydalanarak yükseklik ve eni boyunu 250 x 250 olarak yaptım. Büyük olarak görünsün. Yani resmi, bütün resimleri kapasın, üstünü kapatsın diye yaptık. Şimdi dosyayı farklı kaydetten web sayfası seç ve kaydet. Evet. Tabii yine aynı resim üzerinden devam ediyorum. Şurada sekme ve komutları gösterelim. Dosya diyelim. Farklı kaydet diyelim. Masaüstü diyelim. Masa üstünde web sayfası olarak seçeceğim. Buranın ismini de diyelim ki 9'lar şeklinde yazayım. 9'lar şeklinde yazdım. Web sayfası olarak seçtim. Farklı kaydet dedim. Kaydete bastım. Web sayfası kaydetse bazı özellikleri kaybol. Bu için devam etmek istiyorum. Evet dedim. Şimdi resim olarak kaydetmeye çalışıyor. Evet. Resim olarak bir dosyaya kaydetti şimdi masa üstünde. Bakalım. Evet. Masa üstünde 9'lar dosya diye kaydetti. Şimdi dosyayı açtık. Açtığımızda buradaki bazı şeyleri silmemiz lazım. Mesela file, bu dosya bize çok lazım olan bir şey değil. Bunu silebilirim.
En sondaki dosya açık olduğu için bunları gerçi sildirdi bize ama şu dosyayı silemeyiz herhalde. Evet, bu dosyayı silemeyiz. Şu üç tane resmi büyütüp görebilirsiniz. Birinde e-okul yazıyor. İki tanesi de aynı. Birinci resimle aynı. Bunu da ben siliyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Şimdi dosya isimleri var. Bir tanesinin, herhangi bir tanesinin ismini kopyalayacağım. Şimdi dosyamızı açık kopyaladım. Nereye yapıştıracağım kopyaladığım resmi? Şurada. Şimdi devam ettik. Farklı kaydettik web sayfasını. Sonra oluşan dosyayı açtık. E-okul yazısını ve kopyaladığımız resimleri de sildik. İki tane resim oluyor dedik. Evet. Daha sonra sınıf seç diyor. Sınıfı 9'lar olarak seçtim. Şuraya imaj 01 olarak yapıştırayım. Yapıştırdım. Sonra değiştireceğim dosyayı seçeyim bakayım. Resimde değiştireceğim dosyayı masa üstünde bulmam lazım. 9'lar dosyalar diyor. Tamam diye bastığım anda buradaki resimlerin numaraları da değişmiş olacak. İmaj 01'lerin hepsi değişmiş olacak. Şimdi açalım. Evet. Hepsi değişti. Böylelikle sayfaları değiştirmiş oldum. Yani isimlerini değiştirmiş oldum. Öğrenci numaraları artık resmiyle beraber numarası da isim olarak kaydedilmiş oldu. Program bu şekilde. İstersen 10. sınıfları indirdiğin zaman daha sonra 10. sınıfları indiriyorsun. Yapacağın işlem ne olacak? Gene aynı şekilde ilk resmi büyütüyorsun. Sonra yani ilk resmi kopyalayıp yapıştırıyorsun. En baş satıra yapıştırıyorsun. Yapıştırdıktan sonra boyut ve özellikler kısmından 250 x 250 yapıyorsun. Daha sonra da dosya seçiyorsun. Farklı kaydet diyorsun. Dosyaya basıp farklı kaydet diyorsun. Oradan da web sayfası olarak farklı kaydet diyorsun. Web sayfası olarak seçiyorsun. Evet. Web sayfası olarak seçiyorsun. Daha sonra kaydet diyorsun. Kaydedeceğin, tabii buradaki ismi de değiştirebiliyorsun. 9'lar diye yazmıştım. O da o şekilde çıkmıştı. Bu şekilde yapılan bir program. 10. sınıf, 11. sınıf olduğu zaman bu şekilde olacak. 10. sınıf olduğu zaman okul numaralarına dikkat ediyorsunuz. Okul numaraları sürekli değişiyor. Bunları önceden almıyoruz. Sayfa 1'in sayesinde tabii sayfa 1'in içinden seçiliyor otomatik olarak. Otomatik olarak sayfa 3'e yansıyor. 9'lar da başlıyor. 304 bu şekilde devam ediyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.